Teneffüs çıkabilirsiniz. Neyse şunları da şuraya koyayım. Kız, unuttun mu beni? Yo. Dilara sen misin? Evet. Sarılırlar. Neyse hadi gel bakalım. Sana anlatacağım bir şey var. Koş. Tamam. Ne oldu aşkım? Kanka bak bir tane okulda bir çocuk var. Kanka o kadar çok yakışıklı sizin sınıftan. Birazdan çıkarsa gösteririm. Tamam kanka göster. Geliyor kanka geliyor. Bak şu e, mavi şeyin olanın kıyafetli olanın yanındaki çocuk. Aa o mavi kıyafetli olan beni sevmişti geçen gün. Tuvalette çarpışmıştık. Sen benim olacaksın diye diye gitti kanka. Ondan sonra işte babama ben seni söyleyeceğim, ben seni alacağım diyordu ama ben o çocuğu hiç sevmedim. İnşallah babama söyleyip beni almaz. Ben genç yaşta evlendirilmek istemiyorum. Ya of aşkım ya. Neyse bakalım hayır. Kanka hani o şu Dilara mı ne kızın adı anlamadım bilmiyorum. Duymadı. Neyse o kızın yanındaki benim sevgilim olacak. Ben onunla evleneceğim. Kanka o seni istiyor mu acaba? Ne bileyim ben. Kanka ben de onun yanında şu turuncu kızdan hoşlanıyorum. Aa, hadi gel. Dilara. Efendim. Bir gelir misin? Tamam. Hmm, efendim? Şey Dilara ben sana uzun zamandır ho <laughs> Ne oldu kanka, domates gibi kızarmışsın? <laughs> Yok bir şey. Ee, yani yok bir şey ya. Ya Dilara senden hoşlanıyorum anlamıyor musun artık ya? Yeter, içimde tutamıyorum. Oh my goodness. Wow! Ee, ben sizi yalnız bırakayım. Ben de. Şey neden geldin? Sana bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misin? Kucağına alır. Neden getirdin burayı? İmdat! Kapı kilitli. Sadece sana bir şey soracağım. Efendim ne soracaksın? Beni babamdan alacağı almayı mı düşünüyorsun? Asla evlenmem seninle tipsiz. Çekil şuradan. Aç şu kapıyı. Aç aç. İmdat. İmdat. Boşuna hiç bağırma. Buradan kimse seni duymaz canım. Canımlı manımlı konuşma benimle. Yeter artık. Seni sevmiyorum. Gider misin? Ya bırak beni. Ya yeter. Ya tamam prenses ya. Küçücük bir şeydi. Ya bırak. Tamam tamam hadi gel kucağıma alayım seni. Sen buradan atlayam. Ya bırak. Gel buraya prenses. Lan. Oh my goodness. Bu ne? Basıldı. Şey ben bir şey yapmadım lütfen. Ben de bir şey yapmadım.